Arkadaşlar yoğun bir kar yağışı var. Şöyle göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi arabanın üstü de kar dolu. Açalım şu şekilde. Aynalarımız donmamış. Şimdi aracın üstündeki karları temizleyip çalıştıracağım. Onu da ayrıca çekeceğim sizler için. İlk çalıştırmamızı yapacağız. Bakalım tek marşta alacak mı? Evet, tek marşta aldı. Her zaman olduğu gibi. Acayip bir kar yağıyor. Şimdi karlarımızı temizleyelim. Aracımız çalışırken. Böyle kar yağarken önce aracı çalıştırıyorum. Sonra da karlarını temizliyorum. O arada da motor birazcık da olsa ısınmış oluyor. Bayağı bir kar yağışı var ya. Böyle görmek istediğiniz şeyleri söyleyin arkadaşlar. Elimden geldiğince sizler için çekeyim. Dün akşam kar sürüşünü çektik. Bugün de sabah karlar içinde ilk çalıştırmayı çektik. Ledlerimiz yanıyor. Kar yağışı şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bunu da evde annem verdi. Uç kısmı yumuşak. Kar temizlemek için ideal. Gerçekten ideal. Şöyle göstereyim. Şimdilik bu videomuzda bu kadar olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yola çıktık. Daha motorumuz ısınmadı. Otoparktan çok rahat bir şekilde çıktık. Şimdi gideceğimiz yere gayet güzel gidiyoruz. Yani bu karlı havalarda sıkıntı sizin gidememeniz değil. Önünüzdeki bir araç tıkandığı zaman, hele ki İstanbul'sa direkt trafik felç. Ama Allah'a şükür şu anlık öyle bir durum yok. İstanbul'da genel hava bu şekilde.
Ara ara yağıyor ama bu sabah gayet güzel yağdı. Yağmaya da devam ediyor. Genel havamız bu şekilde. Burada Atatürk'ümüzün heykeli var. Ataşehir Belediyesi'nin koyduğu. Evet, öndeki arkadaşlar <laughs> ufak bir tartışma yaşadı. Tabii karda görüş açısı çok düşük. O yüzden sakin gitmekte fayda var. Dün akşam da bu yoldan gitmiştik. Bir de sabah çekmek istedim. Arkadaşlar çok fazla kamera olduğu için işte T E D S'tir, ee, Mobese'dir. Telefon yasak. O yüzden yasak olmayan yerlerde çekiyorum. Yasak olan yerlerde telefonu kapatacağım. Dün de belirtmiştim. Arkalar dört mevsim, önler Barum marka kış lastiği olduğu halde performans gerçekten mükemmel. Yani kış lastiği olarak çok memnun kaldım. Bayağı da bir reklamını yapmış oldum ama gerçekten çok iyi bir kış lastiği, tavsiye ederim. Size de öneririm. Şimdi e, telefon yasak olduğu bir yere geliyoruz. Görüntüyü kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. İstediğiniz videoları bana yorumda yazın arkadaşlar. Kanala da üye olursanız çok sevinirim. Elimden geleni yapacağım. İstediklerinizi çekeceğim. Sevgiyle kalın. Şöyle biraz da ara sokaklarda aracımızı çekelim. Ara sokaklarda gezelim. Kar performansına bakalım. Gördüğünüz gibi yerler kar. Burası Bostancı arkadaşlar bu arada. Bir Golf de şurada duruyor. Yani kanalı bir hevesle açtım. Ama geçici bir heves değil. Zaten otomobillere meraklıydım. Vloglar olacak. Araç paylaşımları olacak. Alışveriş olur, gezme olur, tozma olur. Yani böyle her telden çaldığımız güzel bir kanal olacak. Dost meclisi olacak, o şekilde söyleyeyim.
Gerçekten dost meclisi şeklinde kanal olacak. İsteklerinizi, yorumlarınızı, olumlu, olumsuz her türlü bilgiyi verebilirsiniz. Mesela şu sol kısım e, park. Bostancı Parkı diye geçiyordu herhalde. Tam emin değilim. Yanlış da bilgi vermiyorum ama burası Bostancı oluyor. Burası da park. Şöyle göstereyim. Tabii kapalı şu an. Şimdi buradan Ataşehir'e gideceğiz. Kendinize iyi bakın gençler. Allah'a emanet olun. Yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. İsteklerinizi de muhakkak yazın.